Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Bugün pa- pa- bakkal yapacağız. Bakkal ne? Bakkal yapacağız arkadaşlar. Bu odunla yapmayı düşünüyorum. Direkt hiç uzatmadan başı adam akıllı koyak. Başlayacağım. Bak. Ama sayılı olsun abi. Sayılı olmazsa ananı sike. Pardon. Sayılı olmasın siktir. Bak, bizim eskiden dede bakkal vardı. Dede bakkal demeyeyim şimdi ama. Bir, bir bakkal vardı arkada. Keşke hala yaşasa. Yani yaşıyor ama kiralık şey hala da. Adam yani bakkalda hiçbir bok yok artık, yani kalmadı. Şimdi arkadaşlar zeminli olsun, bak açlıktan başım dönüyor amına koyayım ya. Ana harbiden ba- açlıktan başım dönüyor. Gerçekten. Evet. Şimdi şuradan bir tane blok seçelim. Aga blok ne olsun? A asak ana akasya kalas kalas kalas. Aa. Yeter oğlum. Hem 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 tamam. Şöyle. Ayda ben niye şey yapmıyorum? Duvar yapmıyorum da zemin yapıyorum. Ben de mirma mimar olmazmış. Dişiler dişiler geldi bir şeyler. Evet. Bak hala çok iyi hatırlıyorum şeyi. Bakkalın için nasıl olduğunu. Dur. Pek hatırlıyor gibi değil. Anam dur dur dur. Aklım gitti dur. Ben yanlışlıkla camın yerine koydum.
C oldum. Ben ne yaptım yani? Dur. Hayda vallahi aklıma gelmiyor açlıktan ya. Tamam anladık ama aç. Yanıyorum. Yanıyor. Hamburger. Alexander Six'i kaldır. Alexander sikimi kaldır, indir, kaldır, amına ya. Amına yaydır. Tövbe tövbe. Hayda yeni şeyler uydurdum ama. Şimdi, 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 şimdi. Koy şunları, koy, koy, koy. Şöyle bir girinti vardı. Şimdi hatırladım. Dur burada değil. Biraz da şöyle gidiyor. Şimdi. Aynı.
Hmm. Nina, nina, nina. Arkadaşlar bu arada eğer yani böyle yanaklarınız ne alaka oğlum, ne anlatıyorum ben ya? Bir tane adamdan duyduydum, onu söylemeye çalışıyorum iki saattir. Eğer mimik dinlendirmek istiyorsanız kadın komedyen dinleyin, izleyin. Ne miydi? İzleyin. Ne izleyek? Böyle değildi sanki ya. Bak şimdi. Buradan içeri giriyorsun. Burada kasa var. Böyle böyle gidiyor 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 gidiyor. Yok hiç benzemez. Ne siktir et ona benzer bir şey yaparsın. Şimdi as asaka anlamına kaya, kalasları koyak. Evet, çok güzel köyümüz oldu. Dolapta ne var? Yarrak. Dolapta ne var? Yarrak. Süper fresh reklamı var. Oğlum pişiyor. Pişiyorum, pişiyorum. Terliyorum. The dın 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 dın. Bu ne şimdi?
Ay aman abli. Şimdi çok güzel bir koltuk yapıyorum. Koltuklar yapıyorum. Dırırın. Tabela. Neydi lan? Hmm. Geldi bu şimdi. E ben ne yazdım ama? Tabela yazdım. Bu ne tabelalar? Bu ne? Bu oluyor mu? Oluyor. Ananı sikeyim. Lan. Ya üf, götünü sikeyim ya. Yağmur! beş dakika başı yağıyor ya. Dünyanın en saçma bakkalı oldu ya. Bu bakkalın içini biraz dolduralım yani hiç. Mesela ilk önce kasa yapalım. Kapat. Pipi kaka portakal. Tabi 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 zarap. Pipi kaka portakal. Bakın şöyle bir kasa vardı. Ben niye aynı şeyleri yapıyorum bu dede bakkalla?
Hı. Oo, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Zaten önceden de gelmişti de. Ama bu sandalyeye nasıl oturacağız? Levhaymış bunlar. Hmm, nereye koyacağız? Oraya koyacağız. Neyse ben bunu sonradan tamamlarım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Çünkü açım yani. Başım falan dönüyor. Ellerim titriyor. Vallahi ayağa kalktım. Başım hala dönüyor. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Pipi kaka portakal.